Merhaba arkadaşlar. Erkenci kuş kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni, çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman ikilini herkes çok yakıştırıyor. Birlikteliğini çok beğeniyor. Sizler için de ikilinin yeni karelerini paylaşım ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Her zaman gündemden düşmek bilmeyen Can Yaman ve Demet Özdemir herkesin sevgisini kazandı. Can Yaman sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında da herkesin sevgisini kazandı, beğenisini topladı. Sizler için de yepyeni karelerini paylaşım ediyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir'in çok güzel kareleri var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma yorum yazmayı ve Can Yaman ve Demet Özdemir'i beğeniyorsanız da videomu beğenmeyi unutmayın. Sizlere her zaman yeni kareler sunmaya devam edeceğim. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu da beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalma ve videolarımı izlemeyi unutmayın.